Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün güzel bir e, büsküvili pasta yapacağız, pudingli. bir litre sütü tencereye boşalttım. iki paket e, beyaz pudingim vardı, vanilyalı pudingim benim evde. Kakaolu yoktu. Siz kakaolu kullanabilirsiniz direkt. Yoksa böyle benim yaptığım gibi normal beyaz e, vanilyalı pudinge de bir çorba kaşığı e, kakao ekleyerek kakaolu puding hazırlayabilirsiniz. bir iki kepçe sütümden alıp soğuk sütten e, pudingimi erittim. beş çorba kaşığı toz şeker ve bir çorba kaşığı dolusu kakao ekleyip güzelce karıştırdım, erittim hepsini. Daha sonra kaynamış olan sütüme ilave edip hızlı bir şekilde karıştırarak pişirdim. Kalıbımın içine e, streç folyo yerleştirip pudingimden biraz dibini kapladım, döktüm. Daha sonra bir sade büsküvi, üzerine biraz puding ve bir kakaolu büsküvi koyarak gördüğünüz şekilde dizdim hepsini. Sırf sade veya sırf kakaolu da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Bu şekilde görüntüsü daha hoş olduğu için ben bir sade bir kakaolu yaptım. Mutlaka herkes bilir bu pastayı, fakat sadece farklı bir e, diziş şekli veya farklı bir sunum şekli göstermek amacıyla veya bilmeyenlerin öğrenmesi amacıyla bu pastamı da sizlerle paylaşmak istedim. Kalan pudingimi de üzerine sürüp düzleştiriyorum. Her tarafını eşit kaplayacak şekilde. Ve daha sonrasında üstüne kalan kenarlardan sarkan streç folyoyu sarıp buzdolabında üç dört saat dinlendireceğim. Daha sonra üç yemek kaşığı sıvı krema ve iki üç yemek kaşığı süt ekleyerek tavama ısıtacağım. Isıttıktan sonra kenara alacağım veya altını kapatabilirsiniz. İki parça yüz gram kadar kuvertür çikolatayı koyup eriteceğim ve bir çikolatalı sos hazırlayacağım. Ve bu çikolatalı sosumu pastamın üzerine dökeceğim. Pastam dinlendi. Servis tepsisine ters çevirip alacağım ve üzerini çikolatalı sosla kaplayacağım.
Üzerine file badem kullan, kullandım ben. Siz e, fındık e, veya başka bir şey, Hindistan cevizi istediğinizi kullanabilirsiniz. Diğer taraftan beyaz çikolata eritmek için bir sos tenceresine az miktarda su koyup diğer e, çikolata eritme kabımı koydum. iki çorba kaşığı sıvı krema, iki çorba kaşığı süt ekleyip bir parça yani elli gram da beyaz çikolatayı ekleyip içinde erittim. Daha sonra çikolata sosu döktüğüm pastamın üzerine beyaz çikolata sosunu da süsleyerek döktüm. Ee, file badem dökeceğim her tarafına. Meyveli de kaplayabilirsiniz. Krem şantili de kaplayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Ve bunun gibi birçok tarifimi kanalımda bulabilirsiniz. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimi e, sosyal medyanızda paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, mutlu günler dilerim.